Evet, sevgili KIZILCAGÜN TV izleyicilerimiz, bugün biraz farklı bir programla karşınızdayız. İki mülkiyeli olarak konuşacağız bugün.
Evet.
Mekteb-i Mülkiye-i Şahane'nin Osmanlı macerası, sonra Cumhuriyet dönemi ve Cumhuriyet döneminde Ankara'ya gelişini sevgili hocam Serdar Şahinkaya ile konuşacağız.
Sağ ol.
Bu konularda epey bir etüt yapmış kişidir. Hocam, Osmanlı bu Mekteb-i Mülkiye-i Şahane'yi niye kurdu? Ne ihtiyaç oldu?
Yani şöyle bakmak lazım belki 1830'lu yıllar. Daha doğrusu mektebin işte 162. yılını kutlayacağız 4 Aralık'ta. Her mektebe ya da her kuruma nasip olmayan bir süre bu. 19. yüzyılda kuruluyorsunuz. 20. yüzyılı yaşıyorsunuz ve 21. yüzyıla tabii 300 162 yıl ama 300'e 3 asıra tekabül ediyor.
Bütün o çalkantıları. 3 döneme.
Dolayısıyla da 1800'lü yılların ikinci yarısında yüzünü batıya dönen Osmanlı İmparatorluğu'na dil bilen diplomat lazım ki biz mektebi Fünun-u Mülkiye, yani 2 yıllık ilk haline ders programına baktığımızda Bulgarca, Sırpça dersler görüyoruz. Fransızca, İngilizce, İngilizce yok da Fransızca ve Balkan dillerinin <laughs> İngilizce o zaman <laughs> dil değil.
İngilizler o zaman çok önemli bir millet değil.
Önce bize şey lazım, yabancı dil bilen diplomat lazım. Sonra Osmanlı İmparatorluğu 1800'lü yılların ikinci yarısından itibaren Anadolu coğrafyasında yeniden yapılanma, Balkanlardaki çözülme emarelerini hissedip Anadolu coğrafyasına ya da Anadolu coğrafyası da demeyelim, kumanda ettiği topraklarda yeni bir kamu yönetimi modeli oluşturmayı düşünüyor. Ve buna paralel olarak nasıl dil bilen diplomata ihtiyacımız varsa kamu yönetiminde görev alacak. İşte valiler, kaymakamlar, nahiye müdürlerine falan da ihtiyaç var. Katiplere ihtiyaç var. Hatta öyledir ki mesela Abdülhamit döneminde mektebi dereceyle bitirenler doğrudan sarayda katip görevine başlarlar. İtiraz hakları da yoktur. Öyle doğuyor Mekteb-i Mülkiye benim. Yani kısaca özetimle kamu otoritesinin ihtiyacıyla ve tabii 1789'da Fransız aydınlanmasını her ne kadar ideolojik olarak takip etmese de Osmanlı İmparatorluğu, ama eğitimdeki modeli farkında Paris'te neler olup bittiğinin, yani École Normale Supérieure meselesinin bize adaptasyonu olabilir mi bize derken Osmanlı'yı kastediyorum. Öyle bir etkileşim dahilinde mektep 2 yıllık olarak 1859 yılında açılıyor.
Peki bu Abdülhamit biliyorsunuz her şeyden pimpiriklenirdi. Özellikle Jön Türk Hareketi'nden de fevkalade tedirgindi.
<laughs> Evet.
O dönemde Abdülhamit'le
Özellikle
Mülkiye'nin ilgisi nasıldı?
Murat Üstadım, 2. Abdülhamit neredeyse himayesindeyken Mekteb-i Mülkiye, az önce sizin bahsettiğiniz gibi Jön Türk Hareketi'nin doğması ve Selanik üzerinden Dersaadet'e doğru intikali ve o Jön Türk intikalini besleyen hürriyetçi, müsavatçı, eşitlikçi, dayanışmacı rüzgardan Abdülhamit fena halde nem kapıyor.
Nem kapmıştır.
Ve yaptıkları bugünün mülkiyesine uygulanmaya gayret edilenlerle çok paralel. Ne yapıyor? İlk yaptığı işlerden bir tanesi tarih derslerini azaltıyor. Yani diyor ki tarihe girdiğiniz zaman geçmişi öğrenmek ve geleceği hem bugünü anlamak hem geleceği kurmak açısından çok önemli bir şey tarih. Önce diyor tarih derslerini azaltalım. Sonra azaltmak yerine kaldırdığı felsefe dersleri var.
Tabii.
Felsefe derslerini kaldırıyor, tarih derslerini azaltıyor ve bu hürriyetçi rüzgarların mektep içinde damar bulmaya gayret etmesinin önüne geçiyor. Ama tabii yıl bu arada işte 1897'de isterseniz bir küçük isyan vardır mülkiye mezunları, mülkiye öğrencilerinin ilk isyanıdır. 1897'de bir bayram arifesinde Abdülhamit şeker gönderiyor mülkiye öğrencilerine. Okulun müdürü toplamış öğrencileri, işte padişahın şekerini takdim edecek.
İhsanı şahanesi.
Padişahın ihsan-ı şahanesi konusunda bir tirat patlatıyor müdür ve bunun karşılığında padişahım çok yaşa ibaresini otomatik olarak söylenmesi beklentisi içinde mektebin müdürü. Fakat tabii müdür beyin tiradı bittikten sonra tüllaptan, yani tüllap bizim mülkiyede bildiğiniz gibi talebenin çoğulu demek. Yani tüllap ve mektep ilişkisi daha o dönemden geliyor. Tüllapta bir böyle padişahım çok yaşa yerine tam tersi bir sessizlik ve bir tabii Müdür beyi, mektebin müdürünü ve etrafı saran bir endişeye gark oluyor tören. Ve içlerinden bir cesur öğrenci, bunun için mi padişahım çok yaşa diyeceğiz diyerek şekerleri yere atıyor. Biliyorsunuz ki cesaret bulaşıcıdır.
Tabii.
Cesaret bulaşıcıdır. Bu hareketin üzerine bütün öğrenciler şekerleri yere atıp ayaklarıyla ezerek kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diye bağırıyorlar ve mektebin ilk hürriyetçi damarı, ilk muhalif damarı. Çünkü benim tarih okumalarımdan içinde uzun süre yaşamış hem öğrenci hem 24 yıl hocalık yapmış birisi olarak mülkiye öğrencisi ve uleması, yani öğretim kadrosu ve mezunları zaten bir camia, mülkiye camiası olarak birbirlerinden nasıl ayrılırlar, nasıl birleşirler o tartışma bile götürmez. Yani mülkiye topluluğu önemli bir topluluktur. Her şeye rağmen bugün de öyle. Bu topluluk Bunun siyasi duruşu ister merkezden sola açılan yelpazede yer alsın, ister merkezden sağa açılan yelpazede yer alsın, bana göre muhaliftir.
Evet.
Ve o muhalif mesele 1897'de kahrolsun <laughs> şeker devrimi.
Şeker devrimiyle
Yani bunun biz 1971'de Mülkiye Dergisi 69'da çıkmıştır. İkinci yılında Mülkiye'nin meşhur, daha sonra mektepte hocalık da yapmış, Mısırlı Satı Al Hüsri'nin bir makalesinden öğrendik bunları. Ali Çankaya'da falan da var ama o ayrıntıda değil. Bir Güzel İsyan diye hatırlıyorum yazının başlığını. Sonra ben 12 yıl 7 ay genel yayın yönetmenliği yaptım Mülkiye'de. Sonra o 71'deki makaleyi bir daha mektebin 150. yılında yeniden Mülkiye dergisinde basmıştık. Böyle bir hürriyetçi rüzgar hala koridorlarda bana göre esiyor.
mülkiye.
<laughs>
Yani esmemesi mümkün değil. Her zaman rasyonel akla ve bilime, aydınlanmaya sahip çıkmış.
Evet. Evet. Evet.
Toplumu dönüştürmeyi, değiştirmeyi kendine misyon olarak almış bir grup.
Evet.
Yani böyle bir ruhu var.
Hı hı.
Ben okurken de aynı şeyi hissetmiştim. Biz de 12 Eylül darbesi dönemine denk gelmiştik.
Türkiye için kıymetli. Belki o yüzden önce mülkiye sonra Türkiye diyor.
Evet, onun da isterseniz o cümle niye, ne zaman, nerede söylenmiş?
Mülkiye
Onu uygun görürseniz aktarmak isterim. Bu önce Türkiye, önce mülkiye sonra Türkiye lafı mektepte fiilen cereyan etmiş. Yıl 1961. Rahmetli hocamız Profesör Alparslan Işıklı 4. sınıf öğrencisi ve Talebe Cemiyeti Başkanı. İsmet Paşa Hazretleri de mektebe gelecek. Çok sık gelip gidiyor mektebe. Hatta mesela şimdi Mamak Belediyesi'nin olduğu binanın konservatuar halindeyken mülkiyeli öğrencilerle birlikte İsmet Paşa'nın konserlere ÇSO'nun Riyaseti Cumhur Senfoni Orkestrası'nın, Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestrası'nın konserlerine gittiği falan da söylenir.
gidiyordu. Ben canlı şahidiyim.
Ha.
Ben bir böyle konserde paşanın elini öpmüştüm çocukken.
Aa, ne güzel. Ne güzel. Bakın işte hatıralar nasıl canlanıyor. Neyse, merdivenlerden bizim sütunlu salonun girişindeki tek girişimiz var zaten. Yani o öğrenci girişini kastetmiyorum. Oradan Alparslan Hoca, birkaç öğretim üyesi ve öğrenciler büyük bir heyecanla sütunlu salonun girişindeki merdivenlerde İsmet Paşa'yı bekliyorlar. Paşa geliyor. İşte fotör şapkasıyla falan merdivenlerden o Lozan'ın kahramanı İsmet Paşa. Alparslan Hoca hoş geldiniz paşam falan derken söyle bakalım diyor. Önce mülkiye sonra Türkiye cümlesini nasıl analiz ediyorsunuz? Nedir bu diyor. Alparslan Hoca anılarında Gün Doğarken kitabında yazmıştır bunu. Tabii birdenbire böyle bir şeyle <laughs> karşılaşınca öğrencisiniz, öğrenci birliği başkanısınız ve karşınızda Lozan'ın kahramanı İsmet Paşa, göz gözesiniz ve size önce mülkiye sonra Türkiye ne demektir diye bir soru sorduğu zaman insanın heyecanlanmaması ve dilinin damağının kurumaması bana göre de imkansız. Ama hoca, rahmetli Alparslan Hoca büyük bir kıvraklıkla Sayın Paşam diyor, Türkiye için mülkiye demek diyor. Önce mülkiye sonra Türkiye. Yani Türkiye için biz varız meselesini orada aferin delikanlı deyip içeriye giriyorlar ve normal programa devam ediyorlar.
Şimdi tabii eğer kamuyu liyakatli kişiler yönetmezse, iyi yetişmiş kişiler yönetmezse kamunun başarılı hizmet üretmesi, başarılı olması mümkün değil.
Evet.
Ülkeyi iyi yönetmesi mümkün değil. Yani siz ne kadar siyasetçi de olsanız sonuçta bir kamusal kadroyla bürokrasiye çalışmanız lazım.
Tabii. Tabii.
Eğer o kadro iyi yetişmemişse sizi de yanıltır, kendilerini de yanıltır. İşi de şey yapamaz. O yüzden Aslında büyük laf. Önce mülkiye, sonra Türkiye.
Evet.
Çünkü o zaman kamuya kadro yetiştiren tek okuldu.
Tabii zaten bakın Osmanlı İmparatorluğu'nda niye kurulduğu üzerine konuştuk. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Cumhuriyet'in kalbi devrimin başkenti Ankara'ya intikali var. O da bir ihtiyaç.
Evet, şimdi İstanbul'daydı mektebimiz.
Tabii.
Sonra ne oldu? Niye Ankara'ya geldi?
Şu 1923'te 13,5 milyon yoksul köylüler ülkesinde kurulan Cumhuriyet 1927'ye kadar devleti kuruyor. Bugünkü TÜİK'in dedesi, Başvekalet İstatistik Umum Müdürü olan Camille Jacquard 3 tane büyük sayımı yaptıktan sonra nüfus 13 milyon 640 bin kişi ve bu 13 milyon 640 binin içinde Osmanlıcayı, yani sağdan sola yazılıp sağdan sola okunan Osmanlıca alfabesini okuyan sadece 260 bin personel var, yurttaş var. Bizim de o dönemin devlet memuriyet kadrolarında da 325 bin kişiye ihtiyaç var. Bu dili bilen.
200 küsur bin dediğiniz %2'ye falan denk geliyor.
Tabii, tabii, yani onun için daha az.
%2 bile değil, hatta biraz daha az.
Onun için böyle bir gecede cahil kaldık falan filan lafların büyük bir, İlber Hoca da öyle söyler, büyük bir palavra olduğuna.
Zaten cahildik yani.
Zaten cahilsin çünkü saray ve Babıali o lisanı konuşuyor, yazıp çiziyor. Ve dolayısıyla da cumhuriyetçiler iktisadi tartışmalar bir tarafa, oradaki gelişmeleri ayrı mütalaa etmek lazım ama mülkiye açısından baktığımızda Cumhuriyet'in kendini güvende hissedecek bir başkent ve o başkentin etrafında kümelenecek bir devlet organizasyonu. Aynı Osmanlı'nın dil bilen diplomatlara ve ciddi hukuk ve kamu yönetimi bilgisine haiz devlet yöneticisi olan kaymakam, vali ve nahiye müdürlerine ihtiyacı olduğu gibi Cumhuriyet kendi ihtiyacı için Mekteb-i Mülkiye Şahane'nin, yani Mekteb-i Mülkiye'nin Cumhuriyet'in kalbi devrimin başkenti Ankara'ya gelmesi konusunda bir fikir çıkıyor. 1934'e kadar bu işte gitgeller arasında değişiyor. Bu arada tabii Ankara'nın da imarı bir yandan sürüyor. Cumhuriyet'in mimarı olarak da adlandırılabileceğiz İsviçreli Ernest Egli.
var. Çiftlik, yani bugün tabii Atatürk Orman Çiftliği çok tahribat görmüş ama orada bir takım yapı stoku var. Ankara Bankalar Caddesi Ulus üzerindeki yapı stoku var. Uzatmayalım, 1934'te bir kanun çıkıyor. Mekteb-i Mülkiye'nin adının Siyasal Bilgiler Okulası'na dönüştürülerek Ankara'ya intikali.
Seyircilerimiz merak edecektir. Bugünkü dilde okulu deriz.
Evet, okula diye kanun taslağı yazılıyor. Okulu yerine okula, yani sondaki U harfi A harfi olarak yazılıyor. Sonra fonetik olarak uygun düşmeyeceğinden hareketle 35'te tasarı yasalaşırken Siyasal Bilgiler Okulu'na dönüşüyor ve 5 Kasım 1936'da Haydarpaşa'dan kalkan bir trenle mektep öğrencisi, hademeleri ve hocalarının bir bölümü, yani Ankara'ya gelmeye itiraz eden hocalar İstanbul'da kalıyorlar. Bir bölümüyle beraber 6 Kasım 1936'da Ankara istasyonuna, tren istasyonuna Mülkiye treni, özel tren geliyor. Oradan yürüyerek Ulus'taki Atatürk heykelinin önünde müthiş bir tören. Ankaralılar demeyelim de Cumhuriyet Mülkiye'yi bağrına basıyor. Tabii Ankaralılar da Mülkiye'yi bağrına basıyor. O dönemin matbuatına falan baktığınızda Mülkiye virgül hoş geldin, kentimize hoş geldin, Cumhuriyet'e hoş geldin diye böyle küçük yazı başlıkları, büyük manşetler var. Ethem Menemencioğlu Ulus'ta heykelin önünde müthiş bir konuşma yapıyor. Daha sonra oradan bir temsilci heyeti törenden birinci meclise geçiyorlar ve o birinci mecliste öğrenciler adına fakültemizde 19 yıl 8 ay yanlış hatırlamıyorsam dekanlık yapmış Profesör Doktor Celal Göle hocamızın babası o zaman 4. sınıf öğrencisi Sayın Turgut Göle. Turgut Göle öğrenciler adına
Celal Hoca benim de hocamdı.
Turgut Göle öğrenciler adına Başvekil İsmet Paşa'yı ziyarete gidiyor meclise. Müthiş de bir fotoğraf vardır. Turgut Göle fraklı falan öğrenci olarak, İsmet Paşa siyah takım elbiseli falan çakı gibi böyle meclis kapısında müthiş de bir fotoğrafı vardır. Ve ondan sonra Mülkiye Cebeci'de Ernest Egli'nin yaptığı, bugünkü fakültemizin, İrfan Ocağımız fakültemizin ana çizgilerini oluşturan binasına kavuşuyor. Tabii ilk geldikleri dönem yatılı okul, mektep, kız öğrenci sayısı oldukça az.
Bugün Büyük Amfi diye adlandırdığımız Kızılay cenahından Cebeci'ye doğru yürürken Hukuk Fakültesini geçtikten sonra sağ kolda Siyasal Bilgiler Fakültesi yerleşkesinde Büyük Amfi'nin üzerinde Siyasal Bilgiler Fakültesi Tire Mülkiye yazar. O kısım eski yatakhane. Ve Mülkiye Cebeci Çayırı'nda Mamak Belediyesi, bugünkü Mamak Belediyesi o zaman konservatuar. Konservatuarla iç içe bir hayat başlıyor ve Cumhuriyet'in Bozkır'ın ortasında kurulan yepyeni bir cumhuriyetin önemli aydınlanma ocaklarından biri haline geliyor ve 36'da Siyasal Bilgiler Okulu olarak Ankara'da göreve başlayan da ilk müdür, mektebin müdürü, Siyasal Bilgiler Okulu müdürü Profesör Doktor Emin Erişirgil Hoca'nın da hocayı da rahmetle ve minnetle ve şükranla anmalıyız. Çünkü Cebeci Çayırı'nda öyle bir hazırlığı yapıp öğrencileri ve yatılı iaşesini, ibadesini, konserini ve mektep o zaman kıyafet yardımı falan yapıyor.
Şimdi tam burada sözünüzü keseyim. Bizim bir baba dostum var. Rahmetli Turgut Aytuğ. Türkiye'nin eski Tokyo eski büyükelçisi. Ben de rahmetli çok severiz, sohbet ederdik. Onun zamanındaki mülkiye üzerine ya derdi, Mülkiye'de akşam yemeğine, yatılıydı o zaman derdi. Mülkiye'de akşam yemeğine uçuk mavi gömlekle inmek, bu ne hafiflik. Burası mülkiye diye karşılanırdı. Şimdi siz frakla, başbakanla konuşan bir öğrenciden bahsediyorsunuz.
Ya.
Demek ki gelenek nasıl sağlamış? Yani böyle gıcır gıcır ayakkabılar, bembeyaz kolalı gömlek ve muhakkak kravat. Şimdi bakıyorum devlet ricaline kravatsız olmak, 3 günlük sakal bir şey olarak.
Ya evet, yani çok çok müthiş bir örnek.
Çok şaşırmıştım o zaman. Yani
Çok doğru ama dönemin hatıratları, özellikle Cahit Talas'ın, yani bu tabii kıymetli büyük hocalarımızın yaşayanlara tekrar buradan görev de çıkartalım, yani mülkiye anılarını, hatıratını yazmak lazım.
şu anda herhalde en yaşlı hocamız, en genç hocamız diyelim, Ruşen Hoca.
Evet, evet, evet. Ruşen Keleş Hoca hala da mektepte çakı gibi maşallah.
Onlara anılarını muhakkak çok detaylı yazmak düşüyor.
Kesinlikle, ya da en azından sözlü tarih projesi gibi onları gerçi Mülkiyeliler Birliği şimdi hakkını da yemeyelim. İhsan Feyzi Beyoğlu'nun genel başkanlığı döneminde 2010'da başlatılan Mülkiye Sözlü Tarih Projesi ile çok da o zaman 68 kuşağının önemli isimlerinden bir böyle habis hastalık nedeniyle kaybettiğimiz Oktay Yetiman ağabeyimizin omuzundaki kamerayla başta yakın dönemde kaybettiğimiz ve en yaşlı mülkiyeli diye, en kıdemli mülkiyeli diye andığımız Cahit Kayra üstadımızın evinde başlayan röportajlar, Nermin Abadan Unat hocamızın ve o dönem Cevat Geray hocamızın, hep kaybettiğimiz isimler bunlar. O sözlü tarih projesini büyük bir kıskançlıkla savunmak ve sürdürmek önemli. Bu 2000 yılında, 2010 yılında mektebin 150. yılı kutlanırken Can Dündar'ın CNN Türk'te 3 gece üst üste yayınlanan, fakültenin de büyük amfisinde o zaman canlı yayın yaptığımız Mülkiye belgeselinin dışında bu canlı tanıklıkların ileride mektep arşivinde Mülkiye camiasına ışık tutan, çünkü sohbetin başında da söylemeye gayret ettiğimiz gibi 300 yıla yaklaşan
19. 20. 21.
21. yüzyıl.
ve dünya tarihinin en büyük kırılmalarının yaşandığı.
Tabii, tabii. Yani düşünsenize 1800'lü yılların sonu yepyeni bir dünya yıkılıp kuruluyor. Yani işte tabii Victoria dönemi İngiltere'sinde kapitalizmin patronluğu nihayetleniyor.
Eski dünya yıkılıyor, yepyeni bir dünya.
Uzak Asya'dan, Atlantik ötesinden Amerika bu sistemin patronajına oturuyor. Bu kapitalizmin ve emperyalizmin patron değişikliğine isyan eden iki köylü ülkesi. Birisi Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti, diğeri kuzey komşumuz Lenin'in Sovyet Rusyası. Buradan bunların dönüşümü ve burada derinleşen 20. yüzyıl, onun için bizim mektebin, yani mektebi, Mülkiye Mektebi'nin Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin koridorları bana göre 1789'un aydınlanması, 1917'nin emek kardeşliği ve dayanışması ve 1923'ün tam bağımsızlık rüzgarıyla doludur. Ne kadar kaçarsanız kaçın, ne kadar kaçarsanız kaçın, bu koridorda esen rüzgarlar bir yerinizden, öğrenciyseniz bir yerinizden yakalar, damarlarınıza işler ve siz de Satıal Hüsri'nin anlattığı gibi Güzel isyana hayatınızın bir bölümünde, öğrenciyken, mezunken, meslek hayatınızda bu güzel isyanları hep hatırlar ve mutlaka siz de bayrağı kaldırırsınız.
Evet hocam, aslında mülkiyenin ve mülkiyelerin bir güzel isyan ruhunu hiç kaybetmemesi, aydınlanma ve cumhuriyet devriminin sarsılmaz bir savunucusu olması dileğimiz de diyelim.
Tabii. Evet.
Bilmiyorum, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla eklemek istediğim, tabii biz saatlerce konuşuruz bu çünkü 162 yıllık bir mektebin böyle küçük nüanslarından bahsettik. Ama kapatıyoruz herhalde programı, bitiriyoruz.
Yavaş yavaş bitirsek.
Yavaş yavaş toparlayalım ama şeye değinerek isterseniz onu kapatmak isterim. 1918'de, 1919'da başlayan fiili ve fiziki işgal, İstanbul'un işgalinden bahsediyorum. Mülkiye, yani Boğaz'da İtilaf devletlerinin donanmaları, bu donanmaları yatakhanelerinin pencerelerinden gören mülkiye öğrencileri, İstanbul'a ve İstanbul'dan esen rüzgarla bütün coğrafyayı kaplayan karamsarlık rüzgarlarının karanlığı içinde Diyarbakırlı bir öğrenci Cemal Ethem Bey, mülkiye öğrencisi, bir şiir yazıyor. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz diye. Sonra bu kabus günlerinden, kabus günlerini ve kabus günlerinden kurtulmak zaruretini de içeren bu uzun şiir daha sonra ailevi ilişkilerle Cemal Ethem Yeşil'in etrafındaki dost halkasından Yıldız'daki Musiki Muallim Mektebi'nde Musa Süreyya Bey'in önüne gidiyor bu şiir, yani güfte, ve Musa Süreyya Bey evdeki piyanonun başına oturarak bir gece bizim meşhur Mülkiye Marşımızı besteliyor. Bu marşın bir diğer adı da Vatan Marşı diye geçer. Bazı kadir kıymet bilmezler Mülkiye Marşı'nın adını telaffuz etmezler ama biz Mülkiye camiası olarak fakültemizle, Mülkiyeliler Birliği ile birlikte bu camianın ortak gayretleriyle marş, Mülkiye Marşı olarak artık tescil edilmiştir. Kim bu marşı çalacaksa, yayınlayacaksa tartışmasız bir biçimde hukuken hakkımız nihayetlenmiştir. Mülkiye Marşı'nın sözleriyle bitirelim.
Gün gelir söner elbet bir gün ve bu vatanın kara bahtı yeniden aydınlığa kavuşur. Marşın sözleriyle bitireyim sözlerimi. Çünkü ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz.
Evet. Bütün mülkiyeliler Mülkiye Marşı'nın bu umdelerinden, ilkelerinden yararlanmalı ve hep dediğim gibi aydınlanma devriminin, Türk devrimlerinin, Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün de izinden hiç ayrılmamalı.
Ya. Evet. Bence de. Bence de. Çok teşekkür ediyorum böyle bir program için.
Hocam ben teşekkür ederim. İki mülkiyeli olarak bir mülkiye sohbeti yapmış olalım.
Evet.
<laughs> Hem mülkiye ama aynı zamanda Türkiye sohbeti yaptık.
Tabii tabii, Mülkiye'nin tarihi Türkiye'nin tarihi çünkü.
Evet, sevgili seyircilerimiz, bir dahaki yayında buluşmak üzere. Hoşçakalınız.